Geçen yüzyıllardaki eğitimde geçmişte kalıp da şu anki eğitim sistemimize taşımamız gereken şeyler dediğiniz bazı şeyler var mı?
Şimdi yani öğretmenin rolünün dışında hiçbir şey öyle çok fazla büyütmek doğru değil. Geçmişte elbette ki değişmeyen şeyler de var. Mesela iyi insan yetiştirmek. Bu milattan önce de iyi insan yetiştirmek esastı. Milattan sonra da hala da iyi insan yetiştirmek önemli. İyi insan özellikleri ne? Yalan söylemeyecek, hala geçerli. Buna benzer birçok bazı insanlara karşı iyi davranacak, iyilik yapacak, insanları sevecek. Bunlar hala geçerli yani. Bunlar dün de, bugün de, yarın da geçerli olan şeylerdir. Ama tabii bir de günün şartlarına göre teknolojik gelişmenin vesairenin şeyinin el becerisi vesairesi gibi beceriler gerektiren alanlarda değişebilir. Mesela geçmişte biz sanat, zanaat eğitimini atölyede vesairede veriyorduk ama şimdi işte bu bilgisayar çıktı, yazılımlar var. Eski torna tezgahlarında insanların elle yaptığı birçok şeyi şimdi bilgisayar programıyla çok daha hatasız yapıyorsunuz. Demek ki buralarda değişiklikler elbette zaruri. Ama esas itibariyle iyi insan yetiştirmek noktasında ki ölçüler milattan önce de yani dinlerin de hedefi odur. Herkesin hedefi odur. O yüzden onlar değişmedi. Bunlarda ısrar etmek lazım.